Evet arkadaşlar, tekrar selamünaleyküm. Videom yarıda gitti. Kahvemizi göstermedik. E, bir kahveyi de hak ettik yani. Şimdi bunu içelim. İkindi namazımızı da kılarız, gider başlarız böreğimiz.
Aman atsın kara, sen kara, ben kara, olduk maskara.
Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim.
Aman içtiğim sigara, light Marlboro. Misafir ol gel bana, börekler açarım sana.
Bana börekler açarım sana. Açtım vallahi açacağım ha, hamur yoğurdum.
Saz çalarım sana.
Sazım yok. Sazı nereden bileceğim?
Boş ver.
Misafir olun gelin bana, misafir ol gel bana deyince tek kişi oluyor herhalde. Misafir olun gelin bana, börekler açayım size. Evet canım, misafir ol gelin bize.
Ankara limanında yaparlar gemi gemi.
Börekler açayım size. Misafirlerime de, çocuklarıma da, Hanrenasıma da. Oy kuzum benim, balkım bugün de gözlük takmış gözüne. Ay kurban olurum seni yaradana, seni doğurana.
Gelen geçen güzellere atarlar yemi.
Anam gözünü sevsinler.
Gelen geçen güzellere atarlar yemi. Misafir ol gel bana, börekler açarım sana.
Ah. Misafir ol gelin bize.
Param pulum yok kızım, yumurta kırarım sana.
Ee, yumurta da kırarız canım. Ne olacak yumurtam, ne olacak? Var var şükür elhamdülillah. Kırarız. Neyse bugün yumurtamız yoktu. İki tane vardı. Sarısı kaldı. O böreklerin üstüne süreceğiz de. E, o zaman alırız misafir gelince. Ah, kahve de çok güzel gidiyor.
Biz de böyle geçerse aman aman.
Arkadaşlar akşam yaptığım helva çok güzel olmuş kahve.
Başla. Aman hanımı haraptır vay.
Oh.
Çağırın gelsin yere, getirin soysun bir yere. Siz oynayın koçlarım, Orhan verir ayarı. Ayarcı Orhan.